Hello sevgili yengeçler. Evet, bu hafta Venüs otuz Kasım'da senin altıncı evine geçti. yirmi üç Aralık'a kadar burada. Yani iş hayatında huzurlu bir atmosfer söz konusu iş ortamında ve meslektaşlarınla, iş arkadaşlarınla çok güzel bir uyum yakalarsın. Varsa aranda anlaşmazlıklar, sorunlar mutlaka çözülür. Hizmet aldığın ve hizmet verdiğin kurumlarla da çok uyumlu bir çalışma söz konusu. İş yerindeki başarıların artar, patronların ilgisini çeker ve böylelikle de senin ya terfi alırsın ya da maaşın artar bir kere, tamam. Yani ve yoğun bir iş tempon varsa da mutlaka hafifler, tamam. Ve senin altıncı ev sağlıkla da ilgilidir. Sağlıkla ilgili böyle güzel, daha güzel bir enerji verir. Beslenmeye dikkat edersin. Beslenme alışkanlıklarını değiştirirsin. Spora başlamak isteyebilirsin. Yani mutlaka kötü bir alışkanlığını bırakıp daha güzel, faydalı alışkanlıklar elde edeceksindir. Ve evcil hayvan da almak isteyebilirsin bu arada. Tamam. Ve çok güzel projelere de adım atabilirsin. Ayrıca part-time bir iş teklifi ya da freelance bir iş teklifi de alabilirsin. Yani iş hayatın çok güzel, pırıl pırıl ve senin Güneş ve Mars bu evindeydi zaten. Ama Mars bazı mücadeleler vermiş olabilir senin altıncı evine. Ama Venüs buraya geldiği için artık her şey kolaylıkla ve huzurlu olacaktır. Ve senin Merkür de bu ay bu evine geçecek, altıncı evine ve yeni ay da bu evde gerçekleşecek. Yani mutlaka iş hayatınla ilgili bir fırsat yakalayacaksın. Ona göre planını yap diyorum şimdiden sevgili Yengeç Burcu. Anlaştık mı? Evet, şimdi en önemlisi, çok çok dikkat ediyoruz bu haftaya. dört Aralık'ta bir dolunay var. Dolunay zaten gergin enerjiler verir, tamam mı? Ve Güneşle Ay karşı karşıya gelir. Ama bu hafta ekstra double diğer gezegenler de kare açı yaptığı için çok daha fazla gergin olacak herkes. Senin on ikinci evle ilgili. Tamam. Ve senin beşinci evini de etkileyecek. Çünkü yönetici gezegeni Dolunay'ın İkizler Burcu'nda Merkür senin beşinci evini de yönetiyor. Yani on ikinci ev çocuklarla ilgilidir, gebelikle ilgilidir pardon. beşinci evde çocuklarla ve gebelikle ilgilidir. Yani anne baba olduğunu öğrenebilirsin. Mutlaka bir haber alabilirsin. Ayrıca gizlilik demektir. Eğer bak gizli bir ilişkin varsa mutlaka ortaya çıkar. Ne yapıyorsun? Zaten bak sakın hemen temizliyorsun. Çünkü kare açı yapıyor hukukla ilgili eve, yani başın ağarmasın. Zaten öyle bir şey yok, tamam mı? Hemen temizliyorsun. Sevgilinin, eşinin kulağına gitmiyor. Tamam sevgili Yengeç Burcu, en önce bu hafta bunu temizliyorsun, hallediyorsun, tamam. Ve çocukların eğitimiyle ilgilidir. Onların sanatsal bir yeteneği varsa, hobileri varsa eğitim alabilirler. Bir kursa yazdırabilirsiniz. Bu tamamlanır. Yani dolunaylar biliyorsunuz bitiş demektir. Bazı konular netleşir ya da artık böyle olgunlaşır, bir sonuca varır. Mutlaka tamamlanır. Yani final söz konusu. Bu hafta final yaşayacağız ama çok dikkat ediyoruz. Çok güzel bir şekilde geçiyoruz. Biliyorsunuz ki iyi de geçiyor, kötü de geçiyor, değil mi? Bu hafta çok güzel bir şekilde bu dolunayı atlatıyoruz arkadaşlar. Tamam. Ve şimdi ve gizli düşmanlıklarla ilgilidir. Mutlaka hayatınızdan uzaklaştırır. Onlar uzaklaşır ya evren sistem atar hayatınızda ya da siz taşınırsınız ya onlar taşınır. Mutlaka artık gizli düşmanlar hayatınızdan yok olur gider. Bence en güzeli de bu, değil mi sevgili yengeç? Çünkü sen enerjileri çekiyorsun, negatif de pozitif de. O yüzden gizli düşmanların gitmesi senin için çok güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Her hafta olduğu gibi. Şimdi anlayacaksınız bu dolunay çünkü böyle bazı musibetler verecek. Musibetle ilgili bir ayet. Size hatta iki ayet. Şimdi ne diyor? Hadid Suresi yirmi ikinci ayet. Yeryüzünde ve sizin başınıza gelen herhangi bir musibet yoktur ki o kitap, biz onları yaratmadan önce, olayları yaratmadan önce o kitapta bulunmasın. Doğrusu bu Allah'a kolaydır. Yani diyor ki arkadaşlar, başınıza gelen herhangi bir musibet biz onu yaratmadan önce zaten o kitapta yazıyordu diyor. O kitapta levh-i mahfuzdur arkadaşlar. Kaderin yazıldığı ana yasa kitabıdır. Hukuk kitabı gibi düşünebilirsiniz. Şimdi açıklayacağım size. Levh-i mahfuz Allah katında sadece meleklerin bildiği, hiçbir şeyin müdahale edemediği bir kitaptır. Bizim seçimlerimizle şekilleniyor. Evet, bazı seçimler orada ne yaptığın seçimlerin, tamam mı, karşılığını bulacağın dediğim gibi bir anayasa kitabı gibi düşün. Yani şimdi hemen örnek vereyim, daha güzel anlayacaksınız. Mesela ne demek? Ateşe elini koyarsan, değil mi? Sokarsan elin yanar, değil mi? Zehir içersen ölürsün. İyilik yaparsan kolaylık bulursun. Kötülük yaparsan, değil mi? Karşılığını alırsın. Onun gibi yani ne hak edeceğini yaz, yazılan bir kitaptır. Ama ne diyor bak Allah o kadar güzel ki. Ondan sonra inen surede Rad suresi otuzuncu otuz dokuzuncu ayette diyor ki Allah dilediğini siler, dilediğini bırakır. Ana kitap onun katındadır diyor. Bak levh-i mahfuz yani onun katındadır. Bak dilediğini siler diyor arkadaşlar. O kadar merhametli ve affedici ki biliyor ki biz kulları hata yapacağız ama merhametinden ben diyor yapın iyilikler ben onları sileyim diyor ya. O kadar zor değil değil mi? Allah, iyi insan olmak o kadar <laughs> kolay ki Allah'ım yarabbim. Kızıyorum söylemiyorum da. Yani arkadaşlar ondan sonra da hangi sure iniyor? Tegabün. Yazacağım açıklamalarda. Tegabün suresi on birinci ayette de diyor ki Allah'ın izni olmaksızın hiçbir musibet başa gelmez. Kim Allah'a inanırsa Allah onun kalbini doğruya iletir. Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Hak bak hak, kul hakkı Ne kendimizin ne başkasının hakkını. Hakkıyla bilendir diyor. Bak sadece Allah'a inanın diyor. Ben diyor kalbini doğruya ileteceğim. Senin kalbini doğruya ilettiği zaman sen zaten yanlış karar veremiyorsun. İlham geliyor ve korunuyorsun zaten ve hep doğruyu seçiyorsun. Ve evet kaderinde ne yazılıyorsa da on şiddetinde değil de bence iki şiddetinde hissediyorsun. Evet kaderinde yazıyordur senin ayrılık, iflas, ne bileyim trafik kazası, bir hastalık, sağlıklı. Ama ne yapıyor Allah? Evet yoğun bir şekilde hissetmiyorsun. Araba çarpıyor. İşte yoğun bakıma kaldırmıyorsun. Ameliyatlar falan. Sadece bir sıyrıkla geçebilirsin değil mi? İflas etmezsin. Onu böyle daha iki şiddetinde dediğim gibi. Evet sevgilinle ayrılmazsın, tartışırsın, münakaşa edersin, yoluna koyarsın. Yani yaptığınız iyiliklerle ne yapıyoruz? O yüzden bu hafta da bol bol iyilikler yapıyoruz, sadaka veriyoruz, çocuk sevindiriyoruz, dua okuyoruz. Ne istiyorsanız, kalbinize ne iyi geliyorsa tamam bu haftayı çok güzel bir şekilde atlatıyoruz sevgili arkadaşlar, yengeçler. Bakın bak Allah ne diyor Rad Suresi otuz dokuzuncu ayette? Allah dilediğini siler. Onun için fal mal yok. Hep dediğim gibi gitmiyor öyle falcılara, tarottur, marottur işte. Yok öyle bir şey arkadaşlar. İşte ay ay kitapta yazmış ne güzel. Bakalım sevgili yengeç. Masumiyet çok güzel. Sen içindeki çocuğu bak, çocukla da ilgili on ikinci ev dolunay var ya. Sen büyük ihtimal bir gebelik haberi alabileceksin ya da karar da verebilirsin. Evet sen içindeki çocuğu hiçbir zaman büyütme, tamam mı? O öyle çocuk kalsın, saf kalsın, masum kalsın. Sen böylelikle her konuda çok başarılı olacaksın. Tamam, herkes böyle tertemiz kalabilse çocuk gibi değil mi? Görüşürüz. Love you.